Oldu sizinle
Yıllardan sonra.
Bununla beraberiz.
Ve Rabbim bütün ekip arkadaşlarınızın yanında olsun. İnşallah nice nice.
Sizler Seyfi Bey bizlere çok iyi davrandınız. Çok güzel anlar yaşadık. Eksik
Değerli izleyenler, Gökkuşağı programımızda bugün
Gökkuşağı'nda bu hafta Ordulular Gecesi'nden renkli görüntüler, göz kamaştıran iç dekorasyonlarıyla Duradek. Kültür Sanat bölümümüzde İpek Yolu İlahi Grubu ve animasyon ekibini konuk aldık. Yepyeni kampanyalarıyla Ekol Çeyiz. Hepsi ve daha fazlası şimdi Gökkuşağı'nda.
Sevgili izleyenler, Gökkuşağı programı tüm hızıyla devam ediyor. Gökkuşağı programı bugün Avusturya'nın Vorarlberg eyaletinde Orduluların düzenlemiş olduğu geleneksel Ordulular Gecesi'ndeyiz ve programımızı buradan açmış bulunuyoruz.
Ordulular Derneği geleneksel düzenlediği üçüncü Çay Sohbeti etkinliğiyle özel bir gece organize etti. İstiklal Marşı ile başlayan program, dernek başkanının selamlama konuşması ve açılış konuşmalarıyla devam etti.
Üçüncüsünü düzenlemiş olduğumuz çay sohbetine hoş geldiniz. Bir daha mı gelecek? Bak varalım Leyla'ya. Bir daha mı gelecek? Haydi! Bir tarih belirledik. O tarihte toplandık. Bu derneğimizi kurduk. Allah'a çok şükür oldu. Üç sene oldu. Üç senedir de başarıdan başarıya koşuyoruz. Bütün yönetici arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Bu organizeyi başarıdan sonuna kadar götürdüler. Hepsine bir alkış. Bunlar her şeyi hak ediyorlar. Biz de her şeyi hak ediyoruz. İnşallah Allah bizi utandırmaz. Bir dahaki gecemizi de bekliyoruz. Hakkınızı helal edin.
Efendim merhaba.
Merhaba efendim.
Ee, öncelikle sizi tanıyalım.
Efendim ben Bregenz Başkonsolosluğu Muavin Konsolosu Bülent Yükseltürk.
Efendim e, bu gibi geceleri nasıl değerlendiriyorsunuz?
Efendim e, yaklaşık kırk yılı aşkın süredir Almanya'da bulunan vatandaşlarımızın e, bu tür organizasyonlarla kendi öz değerlerini kaybetmeden e, birlik ve beraberlik içinde olduklarını görmek bizleri ziyadesiyle mutluluğu ediyor. Umarım bu tür organizasyonların sayısı artar ve e, vatandaşlarımız e, birlik ve beraberliklerini, dayanışma duygularını e, devam ettirirler.
Efendim merhaba.
Merhabalar efendim.
Sizi tanıyalım.
Ben Vahide Aydın, Vorarlberg Eyaleti Milletvekiliyim.
Peki efendim bu gibi etkinlikleri nasıl buluyorsunuz?
Ya süper buluyorum çünkü gerçekten amacını öğrendikten sonra daha beni mutlu kılıyor. Bu sohbetler, gerçekten buluşmalar hem insanlarımız için önemli hem de amacını duyduktan sonra gerçekten mutlu oldum. Neden diye sorarsanız amaçları birincisi hem burada ve hem Türkiye'de muhtaç olan insanlara yardımcı olmak. İkincisi de gelecek nesil içinde kültürümüzü kaybetmemeleri için de çaba harcamak ki bu, bu en güzel amaçlardan birisidir.
Merhaba.
Merhaba.
Sizi tanıyalım.
Ben Metin Uzundere, Ordular Dernek Başkanıyım.
Peki başkanım, nasıl geçiyor program?
Öncelikle size teşekkür ediyorum. Burada e, bizimle beraber olduğunuz için, ekibinize de teşekkür ediyorum. Çekim yaptığınız için, bize mikrofon uzattığınız için ayrıyetten yine teşekkür ediyorum. Gördüğünüz gibi çok süper geçti.
Katılım nasıl katılım?
Çok güzel. Umduğumuzdan da daha güzel oldu.
Peki başkanım, bu derneğin kuruluş amacı neydi?
O sinevizyonda da gösterdiğimiz gibi öncelikle e, bu yöresel anlamda e, kendimize ve üyelerimize yönelik şeyler yapmaktı. Türkiye'deki fakirlerimizi unutmamak amacımız. Ramazan paketi yapmak, e, bunun yanında öğrenci okutmak ve ilerleyen yıllarda da Ordu'daki belediye başkanlarıyla, bürokratlarla beraber olup nerede bir noksan varsa ileriye yönük, yönelik çalışmalar yapıp kalıcı bir şey yapmak istiyoruz. üç sene içerisinde üç sekizin yirmi dört, iki yüz elli Ramazan paketi dağıttık. Öğrenci okutuyoruz. İnşallah seneye bu zamanlarda mezun olacak. Bugün e, geçmiş e, gecelere bakarak daha organize olduk. Mavin Konsolos aramızdaydı. Yine sevdiğimiz ve tanıdığımız Muammer Bey aramızdaydı. Yöremizin milletvekili Sayın Vahide Aydın, yine Yeşiller Partisi'nden e, Saadettin Bey aramızdaydı. Doktorumuz var, yöre, yöremizin insanı aramızdaydı. Sizler aramızdasınız. Herkes buradaydı. Olmayan yoktu.
Peki teşekkür ediyoruz. Çalışmalarınızda başarılar diliyoruz.
Ben de size teşekkür ediyorum. Geldiğiniz için yine teşekkür ediyorum.
Ee, sivil toplum örgütlerini muhakkak destekleyelim. Gerçekten ihtiyacımız var bunlara. Gördüğünüz gibi bu akşam gördünüz. Gerçekten sizler de memnun olduğunuzu tahmin ediyorum. Öncelikle önce size çok çok teşekkür ediyorum. Geldiğiniz, gördünüz. Bizlere çekim yapıyorsunuz. Zaten bizim sağ kolumuz sizlersiniz. Yani önce sizin gibi medyaya, görsel medyaya ihtiyacımız var. Onun için size çok çok teşekkür ediyorum.
Merhaba.
Merhaba.
Sizi tanıyalım.
Ben Avusturya Ordu Ulubeyler Derneği Gençlik Kolları Başkanı Harun Uçar. Öncelikle siz Kanal yedi Gökkuşağı ekibine hoş geldiniz diyorum. Bizi bu güzel gecede yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ederim.
Peki nasıl gidiyor geceniz?
Valla bildiğiniz gibi geçtiğimiz yıl zaten ben yönetim olarak içinde bulunmuştum. Her sene, bugün de dahil olmak üzere her sene çıtayı biraz daha yukarı yukarı çıkarıp hani her sene üstüne koyup daha iyi şeyler yapmaya.
Peki kaçıncısı düzenleniyor şu an?
Şu andaki üçüncüsü, üçüncüsü düzenleniyor. Bunu ilk Almanya'da, geçtiğimiz Avusturya, tekrar bu sene Avusturya'da düzenliyoruz. Hani gecemiz çok güzel geçiyor.
Merhaba.
Merhaba.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Yöresel yemekleri tadıyorsunuz. En çok hoşunuza giden hangi yemek oldu?
Hamsili pilav.
Hamsili pilav.
Çok güzel. İlk sefer yiyorum ama çok güzel.
Karadenizliler yapıyor genelde değil mi?
He. Ordularda, ordularda demek yapıyormuş. Çok güzel, çok lezzetli.
Nuran Yılmaz, Bad Saulgau'dan geliyorum.
Almanya'dan mı geliyorsunuz?
Evet.
Nasıl buluyorsunuz bu geceyi?
Çok güzel.
Sizinle beraber olmak daha da bir güzel. Herkese çok çok selamlar.
Ee, Ordulu Beli Kültür ve Dayanışma Derneği'ni Sayın Başkanımız çok güzel bir şekilde organize etmiş. Kendilerine buradan sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Sağ olsun, var olsun.
Ordu'dan geldim, turistim. Çocuklarımla çok güzel eğleniyor.
İlk mi katılıyorsun?
Nasıl?
İlk mi katılıyorsun buraya?
İlk geldim buraya.
Seni şu an Ordu'da izliyorlar. Kimlere selam var?
Hepsine selamlar. Çocuklarıma, torunlarıma, komşularıma, akrabalarıma hepsine ayrı ayrı selam ederim.
Peki nasıl geçiyor geceniz?
Çok güzel geçiyor.
Siz de mi Ordulusunuz?
Evet, Ulubeyliyim.
Peki kimlere selam var buradan?
Ulubey'deki, Ordu'daki tüm akrabalarıma selamlar.
Ben Ordu'nun Ulubey Şıhlar Köyü'nden, Güheroğulları'ndan Hasan'ın oğlu Hüseyin Güher. bin dokuz yüz yirmi yedi doğumlu. Aranızda olduğum için çok mutluyum, teşekkür ederim.
İzleyenler, Gökkuşağı programı tüm hızıyla devam ediyor. Gökkuşağı programı yediden yetmişe değil yediden doksan yediye bu akşam Ordulular Gecesi'nde. Efendim merhaba.
Benim.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Dede, sen bu akşam nereye geldin?
Efendim.
Neresi burası?
Ordular Derneği'ndeyim, Ordular.
Dede yaş kaç yaş?
Yaşım doksan yedi. Aranızda olduğum için teşekkür ederim. Allah hepinizden razı olsun.
Dede nasıl buluyorsun bu Ordular Derneği'nin gecesini?
İyi gördüm, çok iyi gördüm. Mutluyum yani.
Mutlu musun?
Mutluyum. Aranızda olduğum için teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Yarım asırı geride bırakan Avrupa'daki gurbetçilerimizle beraberdik. Bu dombaları sen mi çektin dede?
Ben çektim ben.
Ne çıkacak dede buna?
Aa, orada bir bisiklet çıkacak.
Bisiklet mi çıkacak?
Bisiklet çıkacak.
Bisiklet için mi aldım dombaları?
Bisiklet bir şey aldım.
Kesin mi bu?
Ha?
Kesin mi bu?
Kesin bu. Çocuk, bazı, millete görsün, her zaman çekerler. Bisiklet çıktı. Aha bak bisiklet çıktı. Onlar da çekerler. Yardım olur.
Hem yardım olur derneğe diyorsun.
Yardım olur derler.
Evet sevgili izleyenler, latife yaptık. İşte dedemiz de derneğe bir katkıda bulunmak amacıyla bu tombalaları çekmiş bulunuyor. Bakalım şansına ne çıkıyor?
Arkadaşlardan sağ olsun güzel program yapmış. Böyle devam ederse bu programlar daha çok olur yani.